13 Şubat 2023 dostlar. Sevgi, saygı ve hürmetlerimle bugünkü videomuza başlıyoruz. Öncelikle 6 Şubat'ta meydana gelen depremde vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Bu konuda biraz sonra yine açıklamalarım olacak. Şimdilik bu kadar bırakalım ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şu anda Ahalt'ın çıkışındayız. Gördüğünüz gibi su buraya kadar gelmiş durumda. Mezbahaneyi su almak üzere. Yaklaşık olarak bir 70-80 metre kalmış, 70-80 santim kalmış durumda. Şu anda da Yusufeli'ne hoş geldiniz levhasıyla petrolün orta noktasındayız. Su çok hızlı doluyor. Yükseldikçe ana alan genişliyor. Yavaş dolardık diyor, yavaş dolar diyorduk ama bahçeleri neredeyse tamamen su almış durumda. Şu anda Ahalt'ın üstündeyiz. Ahalt'ın bahçelerinin birçoğunu su altına almış durumda. Bu taraf Yusufeli tarafı. Şu anda da Ahalt evlerinin başladığı noktadayız. Petrol karşımızda.
Şu anda da hastanenin önündeki sırttayım. Şurası Ahalt Mahallesi. Bu taraf baraj gövdesinin olduğu taraf. Burada mermerciler, atölyeler vardı. O kısımlar tamamen su altına kalmış durumda. Hatta birkaç gün önce orada bir beyaz hurda araba vardı. Karşısı da Hamzet Mahallesi. Oranın da şu yol devam ediyordu. Artık o yolun devamını almış durumda. Evlerin dibine kadar su çıkmış. Biraz önce şu hastanenin önündeydim. Oradan aşağı görüntülemiştik. Şu anda hastaneden Yusufeli'ne giderken o sırttayım. Arkadaşlar şimdi de ileri devam ediyoruz. Orada bazı açıklamalarım olacak inşallah.
Burası da mermercilerin, atölyecilerin olduğu nokta. Yaklaşık bir 10 gün önce şu nehire yukarı çakıllar vardı. Oradan adım saymıştık vesaire. Şu anda burası tamamen göl olmuş durumda. Karşısı Hamzet. Şöyle dönelim. Burası da sanayi. Dostlar, şu anda da bizim hatıra ağacının olduğu yerdeyiz. Benim müteahhit olmam lazım. Bu nehir dünyanın en hızlı akan nehri. Fakat bir çalı diktik. Ne yaptı? Bak, en hızlı akan nehir bunu yıkamadı. Dimdik ayakta duruyor. Tabii müteahhit olabilir miyim? Müteahhit olsam iyi olur mu bilmiyorum ama arkadaşlar, yani bir ilçenin, bir ilin güvenlik işini bana vereceksiniz. Ondan sonra 3 ay sonra orada böyle bir tane hırsızlık, uğursuzluk, kapkaç vesaire olursa götürün o ilin meydanında beni asın. Arkadaşlar biliyorsunuz, büyük acımız var, sıkıntımız var, üzüntümüz var. Deprem bölgesinde ki kardeşlerimiz için hepimiz seferber olmuş durumdayız. Fakat bazı soysuzlar, bazı kansızlar, bazı şerefsizler oraya giden malları yağma etmenin peşindeler. Bunlara insan denilemez, insan olamazlar. Bir hususu ifade etmek istiyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki, yani böyle bir günde sen niye baraj görüntülerini, su görüntülerini paylaşıyorsun? Arkadaşlar, yorumları okumuyor musunuz siz? Bak, deprem bölgesinde aktif olarak çalışan kardeşlerimiz bile diyor ki, arada dinlenme zamanlarında senin videolarını izliyoruz, moral buluyoruz, huzur buluyoruz, teselli oluyoruz, hoşumuza gidiyor. Dolayısıyla ben şu anda deprem bölgesine gitme imkanım olsa, orada bir şeyler yapma imkanım olsa da gitmiyor olsam da burada çekim yapıyor olsam bu normal bir davranış değildir. Fakat devlet büyüklerimiz açıklama yaptı. Dediler ki uzman olmayan kişi buraya gelmesin. Ben de zaten Kızılay'ın sitesinden gönüllü Olmak için başvuru yaptım. Fakat herhalde sitenin yoğunluğundan bu gerçekleşmedi. Daha sonra ne yapabilirim diye düşündüm. YouTube kanalının bugüne kadarki gelirinin tamamını deprem bölgesine bağışladım. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, yorumlarda birçok arkadaşımız yazıyor. Hocam aman videoları kesme. En azından senin videolarınla biraz moral buluyoruz, teselli oluyoruz. Zaten arkadaşlar depremdir, bir felakettir, psikolojik bir rahatsızlıktır. Böyle durumlarda ne yapar? Doktorlar o kötü anı unutturmak için değişik şeyler paylaşırlar. Su mutluluktur, huzurdur, umuttur, hayattır, yaşamaktır. Dolayısıyla ben davul zurna çalmıyorum ki. Böyle bir şey yapma imkanımız var mı? Yüreğimiz parçalanıyor. Gözyaşlarıyla izliyoruz televizyondaki kardeşlerimizi. Elimizden geldiği kadar bireysel olarak yardımlarımızı yaptık. Onları zaten bahsetmiyorum. Yardım gizli olur. Eğer bir gösteriş için olursa yapılan o yardımın herhangi bir kıymeti olmaz. Ama geçen gün bir odun toplama faaliyetimizin videosunu paylaştım. Çünkü en azından oradaki çalışan kardeşlerimiz, oradaki vatandaşlarımız bilsinler ki hani bir moral bulsunlar. Türkiye bizim arkamızda, bize destek veriyor. Ondan sonra bize yardım ediyor. Biz yalnız değiliz. Bizim her tarafta sevenlerimiz var. Bir moral bulsunlar diye onu paylaştım. Dolayısıyla arkadaşlar elimizden geldiği kadar faydalı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burası da Barhal Çayı'nın aktığı köprü. Köprüyü de neredeyse almak üzere. Burası da Barhal Çayı'nın kaynağının olduğu taraf. Bu da yaklaşık olarak aşağıdaki yeni caminin hizasına kadar çıkmış durumda. Köprünün tarafından görüntü alalım. Burası da Hamzet Köprüsü arkadaşlar. Hamzet Köprüsü'nün de göllenme geçmiş durumda. Şu suyun şırıltısını biraz dinleyelim çünkü artık her geçen gün bu şırıltı kayboluyor.
Arkadaşlar biraz önce bir şeyler konuştum ama kendimi çok iyi ifade edemedim. Kusura bakmayın. Dediğim gibi %90 yorumlarda sizler de görüyorsunuz. Hocam sesinizi duyalım, bizleri videosuz bırakma. Ondan sonra deprem bölgesindeyiz. Aradaki istirahatlerde videolarınızı izliyoruz, moral buluyoruz. İyi geliyor diyorlar. Bir iki tane de neden bunları çekiyorsun, neden paylaşıyorsun diyen oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi benim bugün oraya gidip de bir kürek toprak atma, bir şey yapma imkanım olsa da bunu çekiyor olsam haklısınız. Ama böyle bir imkanımız yok. Devlet yetkililerimiz dediler ki uzman olmayan gelmesin. Biz de burada elimizden geldiği kadar maddi manevi yardımlar yapıyoruz. Allah razı olsun. Kadınlarımız organize olmuşlar. Her gün saat 10'da Fetih Suresi okuyorlar. Biz de onlara eşlik ediyoruz. Buradan elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Ha, bu arada onlar için yapabileceğimiz başka şeyler de varsa canı gönülden yapmaya hazırız. Bu arada şu yağmacılar, bunlar insan olamaz. Bunların kalbi kurumuş, bunlar çöl olmuş kalbi. Bunlara kesinlikle acınmaz. Böyle bir günde herkes seferber olmuş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunlar da orada yağma yapmaya çalışıyor. Bu yağmayı yapan insanı da satar, insanın organını da satar. Onun için bunlara acınmaz. Ama tabii ki vatandaş olarak bir suç cezasını versek ne olur? Terör olur. Dolayısıyla devletimiz de bunlara gereken cezayı verecektir diye düşünüyorum. Çünkü bunların affı yok. Hukuk insanlar için geçerlidir. Bunlar insan değil. Allah kalplerine merhamet verirsin, verir mi bilmiyorum. Arkadaşlar bugünkü çekim çok hoşuma gitmedi. Daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun inşallah.